Hoş geldiniz, beş gittiniz arkadaşlar. Ranch Simulator'ın 7. bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben birkaç takım şeyler yapmıştım fakat bilgisayar yaptığım şeyleri kaydetmemiş.
Allah Allah.
Ondan dolayı 7. bölümü tekrardan çekmek zorundayım. Şimdi o çöpe giden kayıtta ne yaptığımızı size anlatacağım. Hop, geyik geçiyor bu arada. Neyse, öldürmeyeceğim, vazgeçtim, acıdım ona. Şimdi odunluğu ben bir odunluk planlığı yapmıştım. Buraya full odunluk yapacaktık. Allah'tan buna başlamadım. Yarım bıraktım bunu yani. Sonraki bölüme bırakmıştım aslında. 8. bölüme bırakmıştım. Sonra zaten şunu yapmıştık. Şu planı. Onu da yapacaktım. Şimdi ben burada boya aldım. İşte ne yaptım? Ne deniyordu buna? Çelik aldım. Ve en önemlisi kredi çektim. Kredi çektikten sonra ise ben yanlış hatırlamıyorsam şimdi bakacağım. Bir tane de erkek keçi almıştım. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ha, gitti. Şöyle göstereyim size. Hop tek. Ha bak burada. Bir tane cuguli oldu burada. Erkek dişi bunlar takılıyor burada. Tamam, şimdi bir tane de peynir zaten saklama kabımız vardı. Evet, tak olmuş, bak bu güzel. Şimdi şundan biz bir süt su alalım. Hatta içerideki şey dolu mu? Dolu. O zaman biz alalım şununla küçük kovayla. Gel aslan parçası. Tak tak. Süt mü yok? Sıkıştık deme. Tamam şimdi. Ne yapıyoruz? Buna süt yok. Şimdi şunu tamamlamayı düşünüyorum. Bunu tamamlayacağım. Ondan sonra odunluk planımızı geçeceğiz. Yani odunluk alanımızı yapacağız. Oraya full odunluk alanı yapacağım. Full böyle. Mükemmel bir alan olacağını düşünüyorum. Bakalım. Beyaza boyayacağım içini. Güzel bir şey olacak. Bakalım onlara da bakalım. Şimdi bu kaç metal istiyordu? Bu 25 metal istiyor. Hemen verelim 25 metalini şuna. Al bakalım aslan parçası. Tamam. Şimdi buna 25 metalini verdik. Kaç şey istiyor bu? 50 tane kalas. 50 tane kalas hemen. Aa, geyik geliyor valla. Gel aslan parçası. Tamam. Şimdi şu şeyi halledelim ilk önce. Tavuk şeyini, işini. Bu tavuklar üremeden hemen halledelim o işi. Koy boyaları şuraya. Hatta boyaları ben şunun yanına koysam daha iyi olur. Şu marangozhanenin yanına koyarsam daha güzel olur. Daha güzel durur. Şu aralara bakmadım bu arada hiç. Aa, arayı şeyi boyadım. Neyse. Sağlık olsun. 100 olmuş bu arada. Boyalardan bir tanesi boşa gitti. Yapacağım bir şey yok valla. Yanlışlıkla aranın şeyin arı kovanı mıydı? Neydi bunun adı? Onun kapağını boyadık. Sağlık olsun. Bir de alırız. Sıkıntı yok. Para bol.
Şimdi zaten odunluk yerimiz kestiğim kerestelerin yerine, yani yanına yakın. Bunları taşımaya gerek yok. Yavaştan alamayacağız çünkü bunlar var. En son bal mal satmışız herhalde. Bunları al. Bunları koy buraya. Şimdi şunu bir sulayalım ya. Bunlar ölecek sonra. Tavuklara bakalım. Tamam. 5,5 suları. Yemleri de var. Tamam, sıkıntı yok. Yem alırız bir 5-6 tane falan. Yedekte dursun hem de. Güzel güzel kullanırız oradan. Şimdi şu çelik yelekleri, çelik yelek demişim pardon. Şu çelikleri bir alalım, şuraya koyalım. Alamadık, aldık, tamam. Kaç tane istiyordu o? 50 tane kalas. Şimdi rastgele alacağım, hiç saymaya uğraşmayacağım. Kafadan atacağım şu an, alacağım buradan. Yeterse yeter, yetmezse yetmez, bakalım. Kafadan alalım buradan. Bak şöyle iyi. Şöyle. Heh, tamam. Bu arada benzin de bitmiş ha. Benzin de alalım. Hem benzin fulleriz hem alınacak başka bir şey varsa alırız. Küflenmiş. Yok, küflenmiş şey. Neydi bunun adı? Küflenmiş peynir satarız. Sonra küf alırız. 3 tane kalmış küfümüz. Biraz tencere, biraz şey. Ne derlerdi buna? Adını unuttum. Ondan işte. Ondan alırız. Şimdi şunu bir tamamlayalım. Tavukları buraya yerleştirelim. Tamam mı? Sonra ambar yapalım. Yapabiliyorsak artık. Bu arada fazla bile geldi bu galiba. Aynen, fazla bile geldi. Tamam. Şimdi bunun çekmecesi var. Bu mükemmel işimize yarayacak. Ha yo, fazla gelmedi. Şöyle bir iyiliği olacak bize. Şimdi biz bunun içine yemlik, yalak falan da yapacağız. O anlamdan da bize şu an işimize yarayacak getirdiğimiz fazlalıklar. Şimdi neredeydi o yemlik yalaklar? Küçük yemlik yalak ama. Küçük su çanağı. Şimdi şunları şöyle su çanağı koyabilir miyiz? Koyduk. Diğerini de şöyle koyarsak. Koyabilir miyim? Koyamıyorum galiba. Tamam, koydum. Şimdi küçük yemlik yalak. Koy. Tamam. Bunu da getir koy. Koy artık. Tamamdır. Şimdi nerede bizim şey? Heh, arabaya getir bakayım. Çek bakayım baba arabanı önüne. Arabayı öne çek bakayım. Tamam. Şimdi bir tanesi tamamlandı. Bir tanesi daha tamamlandı. Biz şimdi buna su da taşıyacağız. Yem de almamız lazım. Onlara el atacağız. Onlara el atacağız. Hepsine el atacağız.
Şunu koy bakayım şöyle. Şimdi bizim bir tane su deposu. Birkaç tane, hatta 5-6 tane. Olmadı 10 tane yem almamız lazım. Yedek dursun. Çünkü keçiler falan da yiyecek. Hele tavuklar çok yemiyor. Ondan dolayı en az 10 tane yem alalım. Şöyle koyabilirsen hocam. Heh, tamamdır. Şimdi bizim burada çeliğimiz varmış aslında da. Yedekte dursun işte. Hiçbir şey de kaybetmedik. Boşver. Şunları halledelim. Ay. Battı valla. Fıçıyı nereye koydum ben? Ona bakacağım şimdi. Fıçıyı nereye koydum hiç hatırlamıyorum. Nereye koydum fıçıyı? Bak buraya atmışız gitmişiz ya. Ya dağınık bir insanız biliyor musunuz? Bunu koy buraya. Tamamdır. Şimdi bu olurken boyalar burada değil mi? Bir iki tane biz şuraya bir kereste taşıyalım ya. En azından bir dış cephe falan olsun bir. Yani tamamlayamasak bile tamamını en azından bir temel şeyleri olsun. Temel zeminleri hazırdan olsun. Dursun temelleri. Son duvarları falan filan öyle devam ederiz. Yap bakayım. Oldu mu? Koyduk mu? Koymuşuz. Tamam. Ver bakayım ne oldu buna? Bu tam dolmadı ama olsun. Doldur bunları, doldur. Koy bunu da. Aa, şey unuttum ben. Neydi onun adı? Küflenmiş peynir. Abi ben bir de şunu almıştım. Bu da hiçbir şey yaramıyor. Kazıklandık valla. 300 dolar mıydı neydi bu da? Sepetle aynı görevi görüyor aslında. Hiç de bir şey yok yani. Bu da 40 alan alıyorsa sepet de 40 alan alıyor. Yani hiçbir farkı yok. Ben bir de küf almışım bu arada. Şimdi daha yeni gördüm de ben küf almışım. Küf almaya da gerek yok. Tamam, küf almıyoruz. Ne alıyoruz? Mermi mi alıyoruz? Ne alıyoruz? Tüfek de aldık. Tüfek de almıştık zaten. Tüfeği doldur bakalım bir. Şimdi biz şu şeyi alalım bir ya. Yerde kalmasın o. Orada şey olmasın. Çürümesin. Bir tane daha ceylan öldürmüşüz hatta karşıda. Hepsini topladım. Ulan hepsi nimet nimet. Bunların hepsi para. Hepsi para bunların. Tamam. Şimdi yanımıza ne alıyoruz? Hiçbir şey almıyoruz aslında. Şöyle bir soğutucu alsak yetiyor. Bir tane küflenmiş peynir alacağız yanımıza. Sıvı soğutucu, sıvı soğutucu demişim, çok özür dilerim. Su deposu ve en az 10 tane yem.
Buraya değil, buraya değil, buraya değil. Keçilerin önüne geliyoruz. Şu keçilerin yemlerine bakayım. Zaten bir tane yemimiz kalmış. O yemi de kullanayım şunlara. Yemleri var aslında bunların da. Şuna koyayım ya. Hah, şöyle gitsin. Şimdi bir tane küflenmiş şeyimiz oldu. Küflenmiş peynirimiz oldu. Bunu bir satalım. Olmadı. Eğer bize alan yetmezse bir tane artıdan şey alacağım. Römork. Küçük römork ama. Büyük römork bayağı büyük oluyor. Küçük arabalara da olmuyor. Küçük araba taşıyamıyor. Sıkıntı oluyor. Şimdi ben bir şeye bakacağım. Beast Burger'a bakacağım. Orada eğer 2x çarpan varsa para. Mükemmel para. Ulan her gün de para ödüyoruz. Niye kredi çektim ben ya? Oo, para para para. Hepsi para. Kaçma lan. Gel lan buraya. Adam ol lan. Öleceksin böyle. Tamam şimdi iki tane daha geyik bul. Aha 3 tane. Gel lan buraya. Kardeşim ben eski RDR'cilerdenim. Benden iyisi mezarda. Bu arada ben keçi küfünü bırakmadım mı? Allah senin ya. Ben keçi küfünü bırakmamışım. Unutmuşuz, kalmış öyle. Tamam dönüşte dönüşte. Aa kapanıyor kapanıyor kapanıyor. Şey kapanıyor. Hızlı hızlı bırak geyik etlerini. Market kapanıyor. Benzin de bitiyor. Hayda yolda kalacağız galiba. Dur bakalım. İnşallah kalmayız ha. Kalırsak ben bayağı uğraşacağım galiba. Uğraşmak istemiyorum ama hadi hızlı. Buradan da benzinliğe Beast Burger açık olursa o geyik etlerini alıp satacağım. Ama büyük ihtimalle Beast Burger da kapanıyor saat 8 olunca. Ama bir bakalım. Şimdi en az ne dedik? Dur satış yapalım ilk önce dur. Heyecanlandık bir dur. Şunu bir satalım. Keçi küfünü satmayacağız, bekle. Sakin. Ne dedik? En az 10 tane. Zaten maksimum 10 tane alabiliyormuşuz buğday şeyinden, çuvalından. Yemden daha doğrusu. Şimdi bir tane su deposu. Gerçi evde vardı ama olsun, yine de yedekten de dursun. Ne olur ne olmaz. Süt kabına hiç ihtiyacımız yok. Dedik ki tava bir tane de şey. Ama ondan burada yok. Yarın alacağız onu da. Bir tane mermi.
Ondan sonra başka da bir şey yok herhalde. Gidiyoruz. Bir tane ne olursa ne olur ne olmaz tarım ilacı. Çünkü bozulabiliyor şeyler. Ne derler ona, tarımlarımız, ananas tohumlarımız falan bozulabiliyor. Onları tarımlayacağız. Ananas tohumları bir tane aldık mı ya biz, dur. Fazladan almayalım, almamışız zaten. Tamam, sorun yok. Ha, 100 dolarmış Easter Basket. Boş boşuna para vermiş oldum ona da, yapacak bir şey yok. Şimdi şuna verdik. Paran oldu, para puf. Para bitti, 584 dolar. Gece olmuş la. Şimdi benim tek merak ettiğim şey şu ki biz bunların hepsini nasıl yerleştireceğiz? Bir bakalım. Uygun bir yer. Şöyle bulabilirsek hepsini. Tavayı almasaydım. Tavayı burada bırakacağım o zaman. Tavayı keşke almasaydım. Tarım ilacı da... Oo, biz çok şey almışız ya. Belki de birçok şey burada kalacak. Dur bakalım bir ya. Mermi aldık. Hepsini alamayacağız büyük ihtimalle. Şöyle en azından şöyle bir kısmını alıp bir tane tarım ilacını alıp gitsek iyi olur. Yarın sabah alıp şey yaparız, hallederiz. Şimdi planımda küçük römork almak vardı fakat küçük römorka para kalmadı. 584 dolarımız kaldı. Bir de artı bizim borcumuz da var. Yani cepte en azından bir 500 dolarımız kalması lazım ki bir yandan da borcumuzu ödeyebilelim. Sıkıntı olmasın yani. Ondan dolayı en azından yani 100 dolar bile olsa cebimizde dursun. Çünkü paramız olmadığında borcumuzu nasıl ödüyoruz veya paramız eksiye mi düşüyor hiçbir fikrim olmadığından dolayı. Biraz garanti oynamamız lazım diyelim. Yem geldi, yem geldi. Yemci geldi hanım. Gel baba uyu. Ne oldu? Kaç para aldın? Ha pardon. 60 kaç dolar aldı ya? 66 dolar mı aldı? Bir şey aldı vallahi. Göremedim, okuyamadım. Şimdi bunların yemleri var mıydı? Şimdi bunların yemi 1. Bunlar çok fazla olmuş ya. Yemleri biz buraya bırakalım. Hatta zaten biz bunları taşıyacağız ya oraya. Ahırın oraya. Yemlerin hepsini buraya koyalım. En mantıklısı bu. Kaç tane getirmişiz bu arada? 2, 4, 6, 7 tane yem getirmişiz. İdeal baba. Şimdi şu küfleri bir çıkartalım. Bize çok engel oluyor bunlar. Unuttuk zaten bunları, kaldı öyle. Bir tane daha küfümüz oldu. Bu küfü de satacağız. Küflenmiş peyniri.
Kapat artık kapıyı. Ha. Şimdi bir su tazeleyelim bunların. Su içmemiş ki gerçi bunlar. Tazelemeye bile gerek yok. Hangi dişi senin sizin? Bu mu dişi? Tamam. Şimdi bugün süt verir inşallah. Süt verecek misin sen bugün? Gel bakayım. Süt verir verir canım. Baksana veriyor. Gel aslan parçası. Kaç litre verdin sen şu an bana? Tamam, bir sıkımlık daha var. Bir sıkımlık daha var. Aldık 4 litre. Şimdi şunu şuraya bir dolduralım. 1 litre daha almam lazım senden. Gel bakayım. Senden benim 1 litre daha almam lazım. Senden 1 litre daha çıkması lazım şu an. Tamam. Ne oldu? 1 litre. Mükemmelsin sen. Mükemmelsin sen. Oo güzel. Tamam. İki yapımlığımız oldu şu an. İki yapımlık şeyimiz oldu. Sütümüz. Şunları koy. Şey yapalım. Bir de üstüne yumurta ekleyelim ki daha pahalıdan satalım. Şöyle getirelim. Hem tavukları getirmiş oluruz hem iki tane yumurta getir. Aa, dur şey koyalım. İki tane yumurta, sonra da birkaç tane de şey. Ne derler ona? Tavuk. Şöyle şunları dolduralım ilk baştan da. Şimdi su da dolduracağım bunlara. Bunlar susuz kalmasın. Dur her şeyi sıra sıra yapalım. Her şey üst üste geldi. Bekle. İlk önce tavukları getirmeyelim. Bekle. Ne getirecektik ilk önce biz? İki tane yumurta. İlk önce iki tane yumurtamızı getirelim. Ardından şeye getirelim. Tavukları getirelim. Yeni yerlerine. Oo, bunlar bayağı büyümüş lan. Bir tane daha cuguli olmuş bu arada. Kaç tane cuguli oldu lan? Cuguli. Tamam boş ver. Salla onu. Şimdi bir yumurtayı aldık. Şu yumurtayı da alırsam. Şu yumurtayı da alırsam hocam. Gel. Tamam. Şunu da yerleştir şu araya. Araya. Su deposunu da alalım yanımıza. Su deposunu da al. Bunu da al. Yemeğiniz var mıydı hocam? 2 dakika dayansınız yeter zaten bana. 2 dakika dayanmalık şeyiniz olsun yeter. Şimdi. Allah lan ne oluyor lan? Takla atıyoruz lan baba. Az önce zemini yaptık ya. Zemin bize engel oldu. Onu da halledeyim şimdi 2 dakika. Şu tavuk işlerini halledelim. Tavuk işinden bir kurtulalım. Her şey arda arda binmesin. Her şey sıra sıra olsun. Her şey sakin sakin. Şimdi şunu şuraya koyalım bir. Bunun bir suyunu dolduralım. Tamam, bir sıra doldu. Bir sıra okey. Şimdi bu su mu bitti? Ha, bitmemiş, doluyor. Tamam. Bu ikinci su depolarını doldurduk. İkinci su çanağını doldurduk. Şimdi biz iki tane yumurta getirdik. Bu iki yumurtayı buna koyalım. Gel kardeş. İki yumurta. Ekle.
Ekle. Kesinlikle mükemmel bir peynir oluşuyor burada. Yani %100 organik mükemmel bir peynir oluşuyor burada. Tabii ki de çok hijyenik bir peynirdir bu. Yani hiçbir şekilde yerde yetiştirilmez falan. Masamız var özel. Özel masada yapıyoruz. Bakın özel masada şu an. Tamamen hijyenik bir şekilde. Hani düşünmeden alabilirsiniz. Hiç sorun yok. Pişti mi bu arada? Pişmiş. Şimdi tavukları alacaktık. Tavukları aldıktan sonra gidelim biz bir. Lan ne oldu? İstop etti araba. Araba durduk yere istop etti vallahi. Bunlar sular az kalmış. Bunları sularla ediyoruz. Su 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 su. Tamamdır. Arabayı nereye park ettim ben ya? Abi vallahi kafa kalmadı, billahi kafa kalmadı. İlerlemiyor araba şu an. Aa, benzin bitmiş. Allah senin. Ben de diyorum niye gitmiyor? Akıl kafa kalmadı ki. Ben normalde ne yapacaktım? Benzine gidecektim marketten sonra. Marketten sonra benzinliğe giderken kafa karıştı, ben gittim şeye. Evet doğru. Kafa karışmış. Bir kafa karışıklığı olmuş orada. Şimdi benzini doldurduk. Rahat mıyız? Rahatız. Şimdi alıyoruz şu tavukları. Kıt kıt kıdak. Gel bakalım aslan parçası. Ben bunu nasıl alacağım ki şimdi ya? Bunlar çok çoğalmış ya. Öldürsem mi acaba birkaçını? Küçükler dursun da büyüklerini mi öldürsem? Öyle bir şey mi yapsak? Bu ne abi? Ya yok ya çok değil la. Biz bunları götürürüz ya, hiçbir şey değil. Hiçbir, yok hiçbir şey değil. Götürürüz hepsini. Sıkıntı değil. 3 tane cuguli var. Tamam mı? Ondan sonra kaç tane büyükten var? 3 dişi, 4 dişi, 3 cuguli, bir tane de erkeğimiz var. Şimdi bir tane daha mı horoz alsak hocam? Öyle plan proje ha? Alsak. Şimdi şu cuguliler burada kalsın. Cuguliler burada kalsın. 3 cuguli burada takılsın. Biz bunları bir götürelim. Bunlar bir sahiplensin ortalığı, böyle bir şey yapsın. Hop. Hadi bakayım, gel bakayım aslan parçası. Seni bir koyalım biz. Sen bir. Al bakayım, siz takılın. Seni de koy. Hop hop, dışarı çıkmak yok ha. Hadi lan. Sıkarım beyninize ha. Hop, çıkardım silahımı. Bak sıkarım. Acımam, sıkarım. Geçin içeri. Geç içeri abi. Vallahi sıkarım ha.
Adam olun. Tamam, şimdi bunu da koyduk. Şimdi o kalan 3 cuguliyi de alacağız. 3 tane cuguli kaldı orada. 3 tane cuguliyi de alalım. Onları da götürelim. Bunlar kalmasın burada. Garibanlar. Tabii ki de yumurtaları ne yapacağız? Yumurtaları satacağız. Pardon, yumurta satmayacağız. Yumurtaları peynir işinde kullanacağız. Çok özür dilerim. Peynir satılmaz. Peynir satılmaz değil, pardon. Kafa karıştı iyice. Hop. Şimdi bunlar dişi mi erkek mi nereden anlayacağız ki? Büyüdüğünden mi anlayacağız? Ben ona göre horoz alacağım çünkü. Horoz alma planımı ben ona göre yapacağım. Neyse bakarız şimdi, bunlar bir büyüsün. Ona göre bir bakarız. Okey miyiz? Tamam mı? Allah senin çarptık ya. Tamam, yavru civcivler de geldi. 3 tane cuguli geldi buraya. 3 cuguli geldi hocam. Koy bunları da. Ulan biz bunları böyle kurt köşe yaptık da kurt murt gelmesin la bunlara. Vallahi öldürür yerler ha. Gerçi burada da keçi var. Keçiyi niye bir şey demiyoruz? O da ayrı bir şey, neyse. Şimdi bunlar ne oldu? %12 oldu. Tamam. Bir tane soğutucu alıyorum yanıma. Tamam. Yemlikler burada kalsın. Tamam, bunlara hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yemler burada kalsın. Yemlik dedim pardon. Yemler. Ben bir Beast Burger'a bakacağım. Unuttuk. Sonra markete gidip kalan eşyalarımızı alalım. Ondan sonra da bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Korna çalma neydi ya? Korna var mıydı bu oyunda? Allah. Korna yoktu galiba bu oyunda. Aklıma korna var gibi kalmış. E miydi ne? Allah senin ya. Uçtuk gittik vallahi. Ha, şunları da alalım. Beast Burger'da bir de 2x çıkar mı be ha? Gel. Şunları koy. Bunlar para para. Hepsi para. İki kredi çektik diye şahlanmayalım yani burada. Bunlar hepsi para. Sonra kaç dolarımız kaldı? 480, pardon 400 kaçtı? 498 daha borcumuz var. Borç içindeyiz ya. Ne yani? Parayı gördük diye. Gözümüz döndü ya. Ulan ben parayı aldığımda araba alacaktım. Niye almadım? Ne yapıyoruz? Aveti. Oy, 1.8 mükemmelsin sen be. Kaç dolar ediyor? 277 ama ayıpsın şu an. Mesela ben bunu paradan saymam ki. Ben bunu paradan saymam ki. Ayıp. Ayıp, cidden ayıp. Şimdi şu şeyleri alacağız. Marketten. Şu kalan şeyleri alacağız. Kaç tane kaldı? 3 tane yem kaldı. Bir de başka bir şey ne aldım?
Başka bir şey almadım aslında. Başka hiçbir şey almadım. Sadece yem, tarım ilacı. Bir de başka ne aldım? Başka bir şey almadım. Su deposu aldım galiba. Değil mi? Evet doğruyum. Su deposu aldım. Bir tane de tencere almışız. Şimdi Hardware Store'a giderim. Oradan Hardware Store'dan şey yapacağım ben. Bir tane de ananas şeyi de almışız bu arada. Ulan adını unuttum. O şeyin adı neydi ya? Valla deminden beri unuttum. Tencerenin altına koyuyorlar ya. Neydi onun adı? Şimdi göreceğiz birazdan bakalım neymiş adı. Aç şunun arkasını. Koy bakalım. Al tencereyi de. Bas Hardware Store'a. Bir ayı mayı da bulursak şöyle ayıya tap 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 vur kafaya öldür. Öldürsek ne olur? 4 tane AVT. AVT ne olur? Mükemmel para. Hemen. Oğlum yan yattık la biz. Sakin. Araç bir kafa karıştı. Tamam sakin. Şimdi gidiyoruz Hardware Store'a. Araba da biraz hızlı giderse sevinirim ama. Uçar mıyız buradan? Uçamadık. Fail ile yaşandı. Aa ben burada ayı öldürmüşüm baba. Ne olmuş buna? Almamışım ben bunu. Hayırdır ne iş? Yer mi kalmamış arabada? Arabada yer kalmadı herhalde, ben almamışım bunu. Normalde kaçırmam böyle şeyleri yani. Alırım normalde. Büyük ihtimalle yer kalmamış. Şimdi bir Hardware Store'a uğrayalım. Bir ayıdır mayıdır kurttur. Var mıdır bir? Ha? Tamam yok, boş ver salla. Geldik şimdi. Şimdi boya aldık. Boya ihtiyacımız yok. Aslında sera kurmak için yani serada kurarsak yeşil boya da alabiliriz. Yeşil boya alsak mı bilmiyorum. Neydi onun adı bakalım neymiş hatta ya. Unuttum valla. Tüplü ısıtıcı abi ya. Tüp tüp valla nasıl unuttum. 125 dolar bunu harcıyoruz tamam mı? 125 dolar bunu harcadıktan sonra ne yapıyoruz? Güzel cümle ne yapıyoruz? Tamam bu kadar bir şey almıyoruz herhalde değil mi? Bir tane daha ahşap kova almaya gerek yok. Tam salla. Tüplü ısıtıcı için geldik. Neler alıyoruz abi? Böyle bir şey olamaz. Gel. Koy bunu da. Dur bunun yeri iyiydi aslında. Bunun yerini değiştirmesek iyiydi. Bunu buraya koy. Tamamdır. Güzel. Devam ki.
Ayı çıkar mı? Çıkmadı, bana ne? Umurumda değil. Valla ben orada ölü ayı buldum. Enayinin birisi vurmuş, aldım gittim. Benim umurumda mı değil. Artık hangi enayi vurdu ben bilmiyorum. Enayinin teki vurmuş gitmiş oraya. Ben aldım. Ben onu ayı vurdum diye sayarım. Ayı vurdum mu vurdum. Bitti gitti. Geyik vallahi geyik. Tak. Adam var lan. Oha, bir tane daha geyik lan. Oy. Hadi lan. Alırız onları. Şimdi uğraşmayacağım bunlara. Zaten şu an yolumuz Beast Burger'a veya market olmadığından için. Şu an salla bunları. Şimdi 3 tane daha yem var. Tamam mı? 3 tane daha yem. Bir tane su deposu. Tencere. Koy şuraya tencereyi. Buraya tüplü ısıtıcı. Bu kalsın bizimle. Bu bizimle kalsın. Değil mi? Bu bizimle kalsın. Şimdi bunlar %33 olmuş, tamam mı? Bunu yanına koyalım. Şöyle pat ama yamuk oldu. Neyse tamam, bir şey olmaz. Hepsi düz, o yamuk. Ne olsun yani, öyle de bir kerecik de öyle olsun. Tamam. Şimdi bunu da diğer bölüme bırakacağım. O odunluk işini şimdi tavuklarla falan uğraştık. Tamam mı? Bunlar da var mı? Bunu doldururuz. Bunu sonra doldururuz. Bunları koy buraya. Tamam, bunlar dizilsin buraya. Bunlar kalsın. Bunlarda benzin var. Arabada benzin var. Okey miyiz? Şimdi diyorum ki bunları alalım buraya. Koy bunu buraya. Bunlar dursun burada. Bak, bunlar çok yer kaplıyor. Bunları zaten sonraki bölüme bırakacağım. Tamam mı? Okey miyiz? Finish'imizi yapalım o zaman. Bunları da tertipli olalım biraz ya. Düzenli olalım. Bu ne abi? Koy şunları şuraya. Kafa sallıyor lan o. O ne öyle? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.